Benim Cumhuriyet'in ikinci yüzyıldan beklentim yarıda bıraktırılmış, yolundan saptırılmış 1923 Türk devrimini yeniden başlatmak ve bütün sonuçlarıyla tamamlamak. Öncelikle çalışmalarının doğrultusunu gerçekten Türkiye'nin sadece kendisi için değil, dünya içinde oluşturduğu önemini vurgulayarak ortaya koyabilmeli. Ve bu konuda Türkiye'de gerçekten farklı görüşte de olsa insanların yeniden bir arada birlikte düşünme potansiyelini harekete geçirebilmeli. Bu çerçevede de yani bugün burada da tartışılan, üzerinde yoğunlaşılacak ana konularda vakıf bunu altı noktada özetledi. Konuşmalarda bir, iki ilave öneri de getirildi. Bunlarla Türkiye'de kamuoyunun bir yeniden milli bilinç oluşturması konusunda etkilemeye dönük, kamuoyunu yönlendirmeye dönük ve kamuoyunu yeniden Türkiye'de uğruna mücadele edilecek bir gelecek umudu etrafında bütünleştirmeye çalışmalı diye düşünüyorum.